Değerli basın, değerli misafirlerimiz, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün 81 il, 973 ilçede kadın kollarımız ile eş zamanlı basın açıklaması yaparak okullarda olmazsa olmazımızın olan ücretsiz öğün talebimizi haykırıyoruz. Ülkemizin en acil çözülmesi gereken sorunlardan biri çocuk yoksulluğudur. Ekonomik kriz nedeniyle gıda fiyatlarındaki artış özellikle dar gelirli aileleri vurdu. Bu da çocukların sağlıklı dengeli beslenmesini engelledi. Çocuklarda yetersiz beslenme yaygınlaştı. Araştırmalara göre Türkiye'de 5 yaş altı çocukların bodurluk oranı %10'lara kadar yükseldi. Üstelik bu sayılar her geçen gün artıyor. Çocuklar açlık kıskacına hapsolmuşken AKP çocukların bir öğün yemeğini dahi göz dikti. Seçim öncesinde okullarda bir öğün ücretsiz yemek verdiği öğrenci sayısını 5 milyona çıkaracağını vaat eden tek adam iktidarı okul öncesi ve yatılı okullarda verdiği ücretsiz öğünü kesti. 1 milyon 400 bin öğrenciyi tek öğün doyurmak bile gözlerine battı. Deprem bölgesi hariç tutularak ücretsiz öğün kaldırıldı. Hem de bir genelgeyle. Bu elimde gördüğünüz genelgede ne mi var? Açlığa sürüklenen çocuklar var. Yetersiz olan bu uygulama hangi gerekçeyle kaldırıldı? Tasarruf için mi? Tasarruf yapacaksanız saray harcamalarında yapın. Cumhurbaşkanlığı bütçesi %100 artırarak 10 milyon 877 milyon liraya ulaştı. Küçük çocukların boğazından tasarruf yapana kadar şaşalı hayatlarınızdan tasarruf yapın. Bu çocuklar hepimizin. Burada AKP'ye oy veren kadınlara sesleniyoruz. Senin çocuğunu aç bırakan partiye oy vermeye devam edecek misin? Her ailede en az 3 çocuk olmalı diye şart koşanlar bu çocukları nasıl doyacak diye hiç düşünmüyor mu? Sorumluluk hissetmiyor mu? İktidar çocukların durumunu sadece seçim öncesinde oy için düşünüyormuş gibi yaptı. Hatırlatmakta fayda var. Kasım 2022'de Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşülürken CHP'nin içinde bulunduğu muhalefet partilerinin okullarda bir öğün ücretsiz yemek verilmesi için sunduğu ek bütçe teklifi AKP ve MHP'nin oylarıyla reddedilmişti. Israrlarımız ve konuyu sürekli gündemde tutmamız neticesinde eski Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, okul öncesi eğitimindeki tüm okullarda ücretsiz olarak yemek verileceğini açıklamıştı. Hatta bakan bu uygulamanın kapsamını genişleterek pansiyon okullardaki tüm öğrencilere de ücretsiz olarak yemek verileceğini müjde diye duyurmuştu.
Bu adımlarla 5 milyonun üzerinde öğrenciye ücretsiz öğün verilecekti. Fakat okul öncesi ve yatılı okullarda bir öğün ücretsiz yemek verme kararı sadece yarım dönem sürdü. Seçim bitti, çocuklar unutuldu. İşte bu nedenle bu iktidarın ahlaki ve siyasi meşruiyeti yoktur diyoruz. Değerli basın mensupları, çocuklar okulda açlıktan bayılırken ücretsiz öğün konusunun rafa kaldırılmasına asla izin vermeyeceğiz. Hepimiz çok net biliyoruz ki özellikle okul çağındaki çocukların sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi çok önemlidir. Bu konuda hekimler sürekli uyarılarda bulunuyor. Yetersiz beslenmenin çocukların fiziki ve bilişsel gelişimini bozduğuna ilişkin ikazlar her gün artıyor. Uzmanlar anne karnından 0-4 yaşa kadar yetersiz beslenen çocukların hayata bir adım geriden başladığını, bağışıklık sistemi zayıfladığı için sık sık hastalandığını söylüyor. Ayrıca beslenmedeki eksikliğin çocukların okullardaki başarısını düşürdüğünü çok net belirtiyor. Geldiğimiz son noktada çocukların sağlıksız beslendiği TÜİK tarafından dahi gizlenemedi. TÜİK'e göre 7 milyon 600 bin çocuk dengeli beslenmiyor. Toplam çocuk sayımız 22 milyon 738 bin 300 bin. Bu çocuklar %33.7'si yani 7 milyon 662 bin 807'si maddi yoksulluk çekiyor. TÜİK'in 2022'ye ilişkin Türkiye Çocuk Araştırması'na göre meyveyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı %50. Sebzeyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı %33'tür. Et, tavuk veya balığı her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı ise %12.7'de kaldı. Yetersiz beslenme oranının en yüksek olduğu il %20.6 ile Şırnak oldu. Çocuklarımız için et, süt, peynir, yumurta veya meyve lüks oldu. Değerli basın mensupları, anneler çaresiz bırakıldı. Açlık sınırının altında kalan asgari ücret ile geçinmeye çalışan aileler çocuklarını okula aç gönderiyor. Çocukların beslenme çantası boş. Basına yansıdığı üzere okuldan verilen listeye göre beslenme çantası doldurmanın maliyeti haftalık 175 TL'yi buluyor. 175 bin TL'yi buluyor. Bir evden 3 çocuk okula gittiğinde haftalık maliyeti 525 TL'ye çıkıyor. Okuldan verilen listeye göre birinci sınıfa giden bir öğrencinin beslenme çantasına ceviz, fındık, badem gibi kuru yemiş, bir meyve içecek olarak süt, ayran veya meyve suyu konulması isteniyor. Bir adet muzun fiyatı ortalama 15 lira, bir adet elmanın fiyatı 7 lira, küçük sütün fiyatı 9,5 lira, küçük ayranın fiyatı 5 lira, küçük meyve suyunun fiyatı 7,5 lira, bir simit 15 lira iken bu beslenme çantası nasıl dolacak?
Annelerin beslenme çantasına bayat ekmeği ıslatıp koyduğunu biliyoruz. Veliler lise çağındaki çocuklara dahi harçlık veremiyor. Akşamdan kalan yemekle çocuklarını okula gönderiyor. Aç bir çocuğun sıra arkadaşının sandviçten bir ısırık istediği haberini hepimiz utanarak okuduk. Derste açlıktan bayılan çocuklar hepimizin yüreği yakıyor. Bu utanç ülkeyi yönetenlerindir. Durum bu kadar korkunç iken okullarda ücretsiz öğün olmaması kabul edilemez. Bu sorun acilen çözülmelidir. Elektrik düğmesine basıldığında 4, musluk açıldığında 5 çeşit vergi alan iktidar çocuklara bir öğün ücretsiz yemeği vermelidir. Bu bir lüks değil, zorunluluktur. Ülkemizi ekonomik krize sürükleyen, derin yoksulluğu yaygınlaştıran iktidar, sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirmelidir. Her fırsatta partimiz üzerinden kara propaganda yapanlar, Cumhuriyet Halk Partisi belediyenin uygulamalarını örnek almalıdır. Belediyelerimiz çocuklarımız için beslenme seferberliği başlattı. İlk ve orta öğretim öğrencilerine yönelik beslenme çantası projeleri kapsamında her gün on binlerce öğrencimize gıda desteği veriyoruz. Ayrıca üniversite öğrencilerine sıcak çorba ve bir öğün ücretsiz yemek veriyoruz. Biz kısıtlı imkanlarla öğrencilere destek vermek için çaba sarf ederken iktidarın sadece okul öncesine verdiği ücretsiz öğünü kesmesi tam bir rezalettir. Çocukların açlık üzerine siyaset yapılmaz, yapılamaz. Hiçbir çocuk aç yatağa aç girmeyene, çocuklarımız okulda karnı doyurana verdiğimiz mücadelede asla vazgeçmeyeceğiz. Geleceğimiz olan çocukların hayatının göz göre karartılmasına izin vermeyeceğiz. Bugün ülke genelinde tek ses olduk, iktidara sesleniyoruz. Ücretsiz öğün acil ihtiyaçtır ve bu konu derhal çözülmelidir. Bugünden itibaren her il ve ilçelerde eylemleri başlatıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bizim çocuklarımızın beslenme çantası boş. Anneler kuru ekmekle çocukları doyurmaya çalışıyorlar. Maalesef ki maalesef.
Sizler hep beraber alalım, başkanımıza da verelim.
Evet.
Başkanım aslında ekmekle çanta da tutabilirdi.
Pardon. Biz buradan haykırıyoruz. Asla ve asla çocuklarımız yatağa aç girmeyecek. Girmemesi için de elimizden ne geliyorsa mücadeleye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ben linki gönderiyorum size. Gruba mı göndereyim?
Word'ü. Hı hı.
Gruba.
Gruba göndereyim. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Çaycımız rahatsız olduğu için size çay ikram edemiyoruz.
Estağfurullah.
Daha sonra alacağınız olsun.